Mardin, Yeşilli, Ömerli hattında bulunan Hop Geçidi'ndeyiz. Burada arkadaşların çalışmalarını yerinde inceliyoruz. Sizlerin de bildiği gibi pazartesi gününden itibaren ilimizde yoğun kar yağışı yaşanıyor. Vatandaşlarımızın uzun zamandır beklediği kar yağışı, rahmet, bereket, şükürler olsun şehrimize geldi. Mardin merkez ve 10 ilçemizde ve bağlı 705 mahallemizde yolların açılması noktasında sahadaki ekip arkadaşlarımız, yine merkezde koordine eden arkadaşlarımızla sürekli istişare halindeyiz. Gerekli toplantılarımızı yapıyoruz. Planlamalarımızı zaten öncesinden meteorolojimize vermiş olduğu bilgiler ışığında gerçekleştirdik. Amacımız vatandaşlarımızın ilçelere ve mahallelerine rahat bir şekilde ulaşmalarını sağlamak. Karayolları Genel Müdürümüze bağlı ekiplerimiz, Büyükşehir Belediye'mize bağlı ekiplerimiz, yine ilçe belediyelerimizin ekipleri, AFAD'ımız, sağlıkla ilgili ihtiyaçlarda Sağlık Müdürlüğümüz ve diğer tüm birimlerimiz çok büyük bir fedakarlıkla çalışıyorlar. Öncelikle yolların açılması, ulaşımın sağlanması, kronik hasta vatandaşlarımızın ve doğum yakın olan vatandaşlarımızın hastanelerimize nakli ve müşahede altında tutulması, enerji, doğalgaz akışının kesintisiz bir şekilde verilmesi noktasında hassasiyetle arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Aldığımız kararlar çerçevesinde tırlar ve ağır tonajlı araçlarda yağışların yoğun olduğu zamanlarda depolama alanlarında bekletiyoruz. Bu bekletme sırasında da mağduriyet oluşmaması için tüm iaşe giderleri de Büyükşehir Belediye'miz tarafından karşılanıyor. Vatandaşlarımızın hizmetinde, vatandaşlarımızın herhangi bir sorun yaşaması noktasında büyük gayret göstermeye devam edeceğiz. İnşallah bu yağışlar çiftçilerimizin, vatandaşlarımızın istediği şekilde afete dönüşmeden devam eder. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Mardin'de kar dendiği zaman bulunduğumuz tam bu nokta. Hop Tepesi, Ömerli ve Yeşilli'nin ortak noktası. İlk defa bu sene yoğun kar yağışına rağmen geçmiş yıllarda korktuğumuz gibi trafik aksaması ve tıkanması olmadı. Bu Büyükşehir Belediye'mizin ortaya koyduğu büyük gayretler. Valimiz Sayın Tuncay Akkoyun ve ekibinin ortaya koyduğu büyük fedakarlık ve gayretler. Gecenin bu saatinde valimiz 4 günden beri Mardin'in 10 ilçesinde büyük bir hassasiyetle, büyük bir dikkatle çalıştıklarını hepimiz buna şahidiz. Ben de huzurunuzda kıymetli valime, kıymetli güvenlik güçlerimize, kaymakamlarımıza, karayolu teşkilatımıza, şahsım adına, ilçem adına çok çok teşekkür ederim. Şu anda bu saatte bile bir Koyunlu köyümüz var. Orada bir hastayı almak üzere Büyükşehir'in bir aracı şu anda orada çalışıyor. Bu çalışma temposunu bizlere bu sene büyük heyecanla yaşatan valime defalarca huzurunda teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Yıllardır sabırsızlıkla beklediğimiz kar yağışı hepimizin yüzünü güldürecek şekilde geldi. Bununla beraber de mücadele gerektiriyor. Mücadelede de sahada Büyükşehir'in çok büyük desteğini de görüyoruz. Her alanda, gece gündüz, her zaman tüm taleplerimizde başta Sayın Valimiz, tüm valilik imkanları, Büyükşehir imkanları bize seferber ettiler. Ben ilçem adına çok teşekkür ediyorum kendisine, kıymetli ekibine, kaymakamlarımıza, güvenlik güçlerimize, herkese teşekkür ediyorum.